Merhaba canlar, günün mesajı enerjileriyle tekrar bir aradayız. Bakalım bugün nasıl bir mesajın sevgisini, şifasını, saflığını beraberce paylaşıyor olacağız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Enerji desteği alalım. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerjiyi sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bugün kartlar ee, cıvıl cıvıl, enerjileri yüksek. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ee, şunu alacağım. <clears throat> Ya şu da ayrılıyor oradan, bırakmak istemedim. Ve bu mesajın sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şu. Ve sizler için tasarlamış olduğum yetmiş sekiz kartlık frekansını yükselt enerji kartlarından da bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Evet, bilmeyenler için arkadaşlar frekansını yükselt ve dönüşüm kartları iki ayrı setimdir. Dönüşüm yolculuğunuzda bu yaşamı berraklık, farkındalık, aydınlanmayla dolu bir şekilde yaşamak için daha kaliteli, daha yüksek bir titreşimde yaşayabilmeniz için hazırlanmış şifa dolu setlerdir. Tanıtım videoları e, kanalımın video arşivinde mevcut. E, şey oynatma listelerinde izleyebilirsiniz. Alışveriş linklerini her zaman zaten videoların açıklama kısmına iliştiriyorum. Bilmeyenler için bahsetmiş olalım. Evet, şimdi burada bir kere şunu şuradan bir alalım. Çok güçlü bir dönüşüm döngüsüne geçen bir grup var burada. Zaten bunu, ay kamerayı deviriyordu. Zaten bunu iliklerinize kadar hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu öyle e, çünkü ufak tefek bir enerji değil. Ufak tefek bir enerji değil. Çünkü burası konfor alanınızın sarsıldığı majör bir enerji. Yani burada hissedersiniz artık bir varoluş biçimi, bir ilişki, belki bir kariyer, bir şeyler sizi hizmet etmiyordur. Bir şeyler artık çok ağırlaştırıyordur sizi, yaşamın içinde aşağı çekiyordur.
E, geriye doğru, yani ileri gitmek yerine geri geri balçık gibi aşağı çekildiğinizi hissediyorsunuzdur. Bataklık gibi aşağı çekiyordur sizi bunlar. Artık bunlardan özgürleşerek e, size hizmet etmeyen, sizi yavaşlatan, yaşamın içinde geriye düşüren her ne varsa enerji olarak onlardan özgürleşme zamanı ve yeniden diriliş görüyoruz burada ve o kadar güzel, o kadar güçlü bir hak ettiğiniz gibi. Çünkü zaten e, dönüşüme direnmemiz, her zaman anlatıyorum, acı çekmemize sebep olur. Dönüşüme direnmek bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer diyorum ya, kitabımda da yazdığım gibi her zaman söylüyorum, acı çekersiniz, boğulursunuz orada. <clears throat> Bazen e, insanlar dönüşüme direnebilir, direnç gösterebilir korku duydukları için, e, değişimden korktukları için, konfor alanından vazgeçmek istemedikleri için, e, işte belirsizlikten ürktükleri için e, vesaire. Ama e, sadece o, o durumu geciktirdikçe oradaki ağırlık, oradaki yoğunluk, oradaki e, acı, ıstırap artacaktır. Buna sebep olursunuz. Eninde sonunda çünkü e, dönüşmeniz gerekecek. Yaşamın tabiatı böyledir çünkü. Doğadaki canlılara bakarsanız o kadar çok canlı kabuk değiştirir ki. E, işte örneğin e, bir deniz minaresi her zaman bir küçücük kabuktan çıkar, daha büyük bir kabuğun içine yerleşir. Saklı hayat e, dönüşümü simgeler ya da yılan ya da yusufçuk, hepsi e, eski kabuklarını bırakıp yeni bir varoluşla ilerlerler bu yaşamın içinde. Dönüşümü simgeleyen pek çok örnek var doğada. Eh, burada çok arkadaşlar güzel bir yolculuk var. Güçlü bir yolculuk var burada. Güçlü. Önce, öncesi biraz sıkıntılı olur. Kabul ediyorum. Ama ondan sonrası güzellik. Zaten burada ee, yüreğinizin şarkısı, yeni bir büyümenin habercisi. Tamam mı? Yeni bir gelişmenin. Eh, zaten bütün okumayı özetliyor. Burada da e, yaşamınız arkadaşlar lezzetli ve tutkulu olsun. Böyle bir yaşam yürütün. Böyle bir yaşamın lideri olun. Burada ne var zaten? Tutku, coşku, heves, motivasyon, leziz bir başlangıç enerjisi. Ne kadar güçlü, ne kadar tatlı senkronizasyonlar var. Bayılıyorum. Şimdi e, bir şeyler karşılıksız kalmış olabilir. Ee, belki istediğiniz sevgiyi karşılığını alamadınız. Belki işte ne bileyim adaletsizlikler açığa çıkmış olabilir. Belki birileri haksızlık etmiştir ve onların karşılığını e, almadığını düşünüyorsunuzdur. Oyalanmayın eğer öyleyse. Serbest bırakın. Tamam, bir şeyler size e, bedeli ödenmemiş gibi geliyor olabilir. Ama burayı buraya tutunmayın, oldu mu? Burası önemli. Burayı, buraya tutunursanız bu yolculuğu sabote edersiniz. Bırakın. Serbest bırakın. Acı çekmiş olabilirsiniz.
E, işte hak ettiğiniz karşılığı alamadığınız için ya da birileri e, hak ettiği adaletsizliğin karşılığını almadığı için herhangi bir şekilde açığa çıkabilir. Bırakın. Her türlü serbest bırakma zamanı. Burada serbest bırakarak dönüşebilirsiniz. Başka tutunarak dönüşemezsiniz arkadaşlar. Hiçbir şeye tutunmamanız gerekir burada. Şimdi <clears throat> her zaman anlatıyorum. Ee, dönüşüm söz konusu olduğunda bir köprüden, bir köprünün ucundan bir yol tutacaksınız ve köprünün öbür ucunda yeni varoluşunuzla buluşacaksınız. Henüz burada köprünün başındayken köprünün diğer tarafını göremediğiniz için ürkütücü müdür? Evet. Strese, kaygıya kapılabilir misiniz? Evet, kapılabilirsiniz. Normaldir. Ama her ne olursa olsun itimatla o köprüyü arşınlamaya başlamanız gerekecek ve size tavsiyem o köprüyü arşınlarken arkanızdan da yakın, geri dönülmeyecek biçimde yansın o köprü. Siz ilerleyin, yeni varoluşunuzla buluşun. E, mecazen anlatıyorum tabii ki. Çünkü o köprüyü yakmadığınız sürece, işte burada öyle bir e, bağlantı görüyorum. O köprüyü yakmadığınız sürece e, habire o köprüden geri dönme eğilimi, buradaki halledilmemiş bir şey halletme, bir şey görme, bir şey anlama, bir şey tekrar geçmişe, geçmişe, geçmişe duygusal boyutta, zihinsel boyutta da yaparız bunu. Enerjetik olarak da yaparız. Yakın o köprüyü. Yakın. Arkanızdan köprüyü yaktığınızdan emin olun, arkanızda köprü kalmasın. Çünkü e, köprünün bu ucu size artık hizmet etmiyor. Yeni bir varoluşa ilerleme zamanı ve burada inanılmaz güzel bir güçlenişe doğru ilerliyorsunuz. Hepsinden bahsedeceğim. Evet, bakın şimdi ne oldu? <clears throat> E, hayatın bir kısmı dayanmakla ilgilidir. Zorluklara, sınavlara, bazı mücadelelere dayanman gerekir. Ta ki içine buna daha fazla dayanmama gerek yok hissi gelene kadar. Burada mücadeleyi bırakan bir korkak olmaktan bahsetmiyorum. Aksine olmayanı oldurmaya çalışarak boşuna yorulduğun manasız mücadeleyi bırakmanın erk olduğunu anlamanı istiyorum. Sizin aracılığınızla tekrar burada yapılan kutsal rehberlik için binlerce kez teşekkür ediyorum. Sahipleri her kimse arkadaşlar, umuyorum bu ulaşsın size. Çünkü çok güçlü bir senkronizasyon var burada. Evet, bir şeylere dayandınız. Belki bir şeyin karşılığını almayı beklediniz. Verdiğiniz emeğin karşılığını almayı beklediniz, alamadınız. Belki her neyse burayı izah ettim. Artık burada bir dakika bile oyalanmaya ihtiyacınız yok. Artık dayandınız, yeterince dayandınız zaten. Artık burası sizi aşağı çekmeye başladı. Varoluşunuz can çekişmeye başladı. Varoluşunuz e, boğulmaya başladı. Artık onun orada boğulmasına izin vermiyorsunuz. E, bırakmak çoğu zaman gerçek erktir, gerçek güçtür. Korkaklık değildir. Tamam. Şimdi Ee, niyetinize odaklanmanız gerekecek. Nedir niyetiniz? Odak noktanız nedir? Hedefiniz nedir? Amacınız nedir? Ee, ilgi alanlarınız nelerdir? Nelerdir? Yumurta var bakın burada. Yumurta her zaman yaratım enerjisini temsil eder. Burada ne var? Ne var? Yeni, yeni bir büyüme başlıyor. Burada bir civciv büyüyor bunun içinde. O büyüyecek, kuş olacak. Neyse artık o sizin. Çünkü bu, bu odak, bu niyet, evet yaratım enerjisi olabileceği gibi, yani inşa, yaratım, yetenekler, hobiler, işte kariyer, e, projeler olabilir. Ama aynı zamanda bir varoluş biçimi de olabilir, değil mi? Şimdi çünkü ölüyoruz. Mecazen bize hizmet etmeyen varoluş biçimleri ve bizi aşağı çeken insan olay, döngü, davranış kalıbı, şu bu vesaire öldü gitti. E, e şimdi biz yeniden diriliyoruz. Bebek bir, bir yumurtanın içinden e, evrene katılacaksınız. Öyle düşün. Buraya geniş bakın ama burada bazı hedefleri olan bir grup da var. Onu da görebiliyorum. Yani yaratım enerjiniz burada yüksek. Ayrıca burada aşıklar kartı da var. Şimdi kolektifte herkese uygun olabilecek biçimde dillendirmeye çalışacağım. Ee, şimdi aşıklar kartı söz konusu olduğunda temelde, temelde bireyin varoluşuyla ilgili, özüyle, ruhuyla, karakteriyle, e, yüreğiyle doğru orantılı, direkt bağlantılı, yürekten gelen, kalpten gelen doğru, dengeli kararlar alması ile ilgilidir. Seçimler, seçimler yasası. Ne tür seçimler yaparsan o tür sonuçlar yaşayacaksın. Ya kendine denk, doğru kararlar alacaksın özüne, ruhuna, yüreğine. Ya da bambaşka bir yöne doğru gideceksin. Seçim senin. Ama burada öz sevgi, öz değer vardır. Burada birey kendisiyle hizalanır. Yüreğiyle, ruhuyla, özüyle hizalanır. Ve mutlak surette böyle olduğunda soru soracaksınız. Ne yapsaydım huzurlu hissederdim? Ne yapsaydım ruhum doygun hissederdi? Ne yapsaydım bire ve bütüne şifa olurdu? Öz sevgi. Sorguladınız çünkü önce ben diyeceksiniz burada. Bencillik değil biliyorsunuz, her zaman anlatıyorum. Önce ben. Hele hele bir şeyler takır tukur sizi böyle aşağı doğru çekiyorsa, merdivenlerden yuvarlanır gibi burada özünüz artık. E yani yapmayın bunu kendinize. Bir an önce öz sevgi, öz değer duygusuyla hemen varoluşunuza odaklanıyorsunuz burada ve yüreğinize, özünüze, karakterinize, ruhunuza uygun, doğru, dengeli kararlar alıyorsunuz, seçimler yapıyorsunuz ve elbette ki eyleme geçiyorsunuz burada. Bunun sonucunda ne oluyor? Kendinizle hizalandınız.
Çekim yasası devreye giriyor. altı numerolojideki en önemli tezahür rakamlarından üç, altı, dokuz tezahür rakamlarıdır. Önemlidir. Şimdi kendinizle hizalandınız. Yüksek zekayla ilahi hattınızı güçlendirdiniz. Değil mi? Çünkü burada savrulurken keder, sıkıntı, hüzün, korku, kaygı, stres, tedirginlik, kim bilir neler yaşanıyor burada. Çünkü burası sarsıcı. Ee, ama burada hizalandınız. İlahi hattınız güçlendi artık. İtimat içindesiniz çünkü. Yolun, yolunuzda, yolculuğunuzda olduğunuzu biliyorsunuz. Şimdi bu bazıları için genel tüm yaşamın içerisinde genel pek çok konuyu içerebileceği için bazıları için de mesleki anlamda bir seçim de olduğunu görebiliyoruz burada. Çünkü bu özel bir açılım değil. Karşılıklı sohbet edip işte buralara doğrulama falan filan istem- isteyemediğimiz için herkese göre anlatmakta fayda var. Öyle değil mi? Şimdi kimi için e, örneğin ilişkisi bitiyordur. Aynı anda kariyeriyle ilgili de bir sarsıntı yaşıyordur. İki alanda da e, işte kendine uygun doğru dengeli seçimler yapacaktır ve kendisiyle hizalanıp evrenin tamamıyla hizalanacaktır. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi burada e, siz kendinizle hizalandığınız için artık eş zamanlılıklar ve senkronizasyonlar yaşamaya başlarsınız. Çünkü burası çekim yasası devreye girer burada. Frekansla çalışır burası. E, denklik oluştuğunda, birey kendi kendisiyle denkleştiğinde enerji olarak, frekans olarak doğru insanlar, doğru bilgiler, doğru rehberler, do- doğru kapılar, doğru seçimler, doğru işte bağlantılar size tesadüfmüş gibi gelir ama hiçbir şekilde tesadüf falan değildir. Evrende tesadüf diye bir şey yoktur. Bu sizin hakkınız. Çünkü artık çok güçlü, majör bir karar verdiniz ve sevgiden yana yaptınız bunu. Burası öz sevgi tekrar. Kalp çakra, öz sevgi. Şimdi bunun yapılması gerekiyor eğer halen buralardaysanız. Burada tabii ki radikal kararlar almanız gerekecek. Kendinizle denk, doğru seçimler, yüreğinizden gelen, kalpten gelen, mış gibi olmayan seçimler yaparken zaten bu enerji e, size eşlik edecek. Çünkü kesinlikle bazı şeyleri geride bırakmanız gerekecek. Bazı inanç kalıplarını, inanç sistemlerini, alışkanlıkları, bazı insanları, bazı döngüleri, bir kariyeri değişir herkes için. Kesinlikle bırakacaksınız. Nasıl değişeceksiniz ki başka türlü? Değil mi? Ee, sürekli aynı kıyafeti giyerek aynı şekilde varlık gösterirsiniz. Bazı kıyafetleri çıkarıyorsunuz artık ve yeni kıyafetler giyiyorsunuz burada. Yırtık pırtık işte üstünüzde artık e, ağırlık yaratan eski püskü kokuşmuş kıyafetleri çıkarıyorsunuz. Taptaze, pırıl pırıl, mis gibi kokan, renkli, canlı, huzur veren, hem size hem etrafınıza huzur veren kıyafetler giyiyorsunuz burada.
Yenileniyorsunuz artık. Şimdi ilerleyelim. Burada zaten seçenekleri değerlendirdiğiniz, yaşamın içerisinde dengeli bir varoluşla ilgili opsiyonları değerlendirmenin yanı sıra bir şeyleri denge içerisinde yönettiğinizi görüyoruz burada. Görselin güzelliğine bakar mısınız? Bolluk bereketin temel eylemidir bu. Elbette ki seçeneklerimizi değerlendireceğiz. Elbette ki yaşamın içinde, burası o kadar geniş ki bakın yin yang, denge, görüyor musunuz? Ee, alma verme enerjisinden tutun da, çünkü belki çok özveride bulundunuz burada. Çünkü burada görüyoruz. Buna daha fazla dayanmama gerek yok hissi geldi belki de içinize. Verdiniz, verdiniz, saçtınız, karşılığını alamadınız bir şekilde hem de. Tamam mı? Şimdi artık e, belki iki ayrı yeteneğiniz, belki iç dünya, dış dünya, eril enerji, dişil enerji. Şimdi sürekli dişil enerjiyle varlık gösterdiğimizde alanımızı suistimale açabiliyoruz. Yaşamın içinde yavaşlıyoruz ve ağırlaşım, ağırlık açığa çıkıyor. Çünkü eril enerji de lazım bize, değil mi? Harekete geçebilmemiz için. Ee, sadece yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, dişil enerji, sevecenlik, kapsayıcılık yeterli değil. İkisinin eşit derecede olması gerekir. Sadece eril de olamayız. Yapmam lazım, etmem lazım, olmam lazım, oldurmam lazım, başarmam lazım. Güçsüzlüğü kabul edemez eril enerji. O yüzden bir şey olmuyordur mesela. Onun olmadığını kabul edene kadar çok zaman kaybeder erili yüksek insanlar. Ee, oysa ki tamam güçlüsün ama bu kadar çok gücünü harcamana da gerek yok. Olmuyorsa olmuyordur. Bu güçsüzlük değildir. Gerçek erktir orayı bırakmak. Denge dediğimizde herkes için mahiyeti değişir. Burada kim bilir ne güzel bir denge oturtuyorsunuz. Ama buradan itibaren buranın işte bolluk bereketi açılırsınız. Zaten burada görüyoruz. İlerleyeceğiz. Yani e, iki ayrı yeteneğiniz, kariyeriniz ve sosyal yaşamınız arasındaki denge, ruhani pratikleriniz ve dünyevi pratikleriniz arasındaki denge, eğitim yaşamınız ve işte falan anlattığımı düşünüyorum. E buraya geldiğimizde burada zaten buradaki gibi aynen e, lezzetli, pırıl pırıl, tutkulu bir yaşamın yönetimini artık burada elinize alıyorsunuz. Ben varım, burası kök çakra. Ben varım. Liderlik. E, aslar her zaman büyücü kartıyla denktir. Tarottaki büyük arkana büyücü kartıyla denktir. Nedir büyücü kartı? Bir nedir? Yaratıcılık, liderlik, cesaret, öncülük, özgüven, cesaret.
Ee, burada artık tutkuyla, coşkuyla, hevesle her neyin ateşini yakmak istiyorsanız onun ateşini yakabilirsiniz. Özgürsünüz. Kolektifte herkes için coşkuyla, hevesle başlatacağı yolculuğun mahiyeti değişkenlik gösterecektir. Fakat bu ikisi birbirini destekler. Burada işte e, niyetiniz nedir? Odak noktanız nedir? Ne yaratmak istiyorsunuz? Burada çok güçlü bir şekilde ateşleyebilirsiniz. Burada baktığınızda bu değnekten e, dallar çıkıyor, yeşeriyor burası. Burada ilişkilerinizi, projelerinizi, her şeyi yeşertebilirsiniz. Capcanlı bir şekilde, tutkulu bir, hareketli bir döngüye geçiş var burada. E buraya geldiğimizde burada iki tane çok güçlü arketip enerjisiyle destekleniyorsunuz. Burada artık bireysel varoluşun iki şekilde gücünü görüyoruz. Birincisi, birincisi ne kadar öz sevgi, öz değer sahibi bir varoluşa dönüştüğünüzü her iki arketipte de görüyoruz. Her ikisi de öz sevgi, öz değer sahibidir. Özgüven var aynı zamanda burada güçlü bir şekilde. Solar plexus güçlü burada, özgüven çakrası. Bireysel ışık, bireysel karizma. Burada sahneye çıkmışsınız artık. Ee, sahneye çıkmak sizin için ne anlama geliyorsa o. Lider bir varoluş var burada. Öncü, girişimci, dışa dönük. Ee, karizmatik. <clears throat> Şimdi buraya geldiğimizde aynı zamanda yaşamdan da keyif aldığınız, kendinizi ödüllendirmeyi ihmal etmediğiniz, yaşamda yaratılıştaki bütün güzelliklerin, nimetlerin farkındalığıyla şükrederek, minnet ederek, sükunetle, sakin tutumlarla, odaklı bir şekilde, bakın eril dişil dengesi görüyoruz burada. Bütün arketiplerin enerjileri hepimiz için biliyorsunuz. Burada cinsiyetlerle ilgili bir konuşma yapmıyoruz. Tüm arketipler hepimizin psişesinde titreşir. Burada dişil enerji var, burada eril enerji var. Burada doğurganlık, üretkenlik, yaratıcılık, sakin tutumlarla, odaklı bir şekilde sükunetle detayları değerlendirerek strese girmeden bolluk bereket yaratabilme kapasitesi ve yaşamın tüm bolluk bereketini yaşayabilme, dokunduğu her şeyi güzelleştirebilme, estetiği, yaşamın estetiğini algılayabilen, e, cömert, dayanışmacı ama kolay lokma olmayan bir varoluş var burada. Burası ise anlattığım gibi. Burası eylem gücü çok yüksek, basiretli, özgür, özgür, bağımsız, güçlü. İkisi de özgür, bağımsız, güçlü. Karakteristik yapıları farklı. Burada toprak ateş dengesi görüyoruz. Çok önemli, çok kıymetli, çok değerli. Çok değerli. Harika bir yolculuk. Uğurlu olsun. Sahipleri her kimlerse canlar, tebrik ediyorum. Buralara ulaşmış olanlara sarılıyorum canı gönülden.
Zor bir yolculuktan geldiniz ama doğru kararları aldınız ve doğru yolunuzu zaten yürekten gelen seçimler yaptığınız için, mış gibi davranmadığınız için yaşam önünüzde yolları, yollar açıldı. Yaşam önünüzde artık bolluk bereket dolu bir şekilde parlıyor. E bu sizin hakkınız. Yüksek zeka melekler yanınızda aynı zamanda. Bu karta da bakın, bunu da içselleştirin. Hiçbir zaman bu seçimleri yaparken yalnız değilizdir. Her zaman yanımızda dururlar. Her zaman, her zaman. Özetle bu kadar. Seviyorum sizi. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.